Merhaba, Avukat Sancar Öztürk ben. Bugünkü videomda sizlere aile konutu ve aile konutu şerhine ilişkin temel nitelikli bazı bilgilendirmeler yapacağım. Aile konutu nedir? Aile konutu eşlerin yaşamsal faaliyetlerini sürdürdüğü, fiili olarak hayatlarını, aile hayatlarını devam ettirdiği mesken olarak kabul edilmektedir. Aile konutu şerhi ise eşlerin aile konutuna olarak özgülenen, aile konutu olarak kullandıkları bu meskenlerin tapu kayıtlarına şerh edilmesi işlemi olarak kabul edilmektedir. Aile konutu olarak kullanılan taşınmaz sayısı birden fazla olabilir mi? Örnek verelim, eşlerin birden fazla taşınmazı var, üç tane taşınmazları var. Bunların hepsi aile konutu mudur? Değildir. Bu konutlar içerisinden hangisi yaşamsal faaliyetlerini, aile hayatlarını sürdürdüğü, sürdürmesine imkan tanıyorsa, hangisinde yaşamsal ihtiyaçlarını gideriyorlarsa bu aile konutudur. Diğerleri aile konutu değildir. Aile konutuna ilişkin e, özgülenen taşınmazların bir kısım özellikleri vardır. Özellikle Medeni Kanun yüz doksan dörtte aile konutu olarak kullanılan taşınmazlarda e, eşlerden biri diğerinin açık rızası e, olmadığı sürece e, bu taşınmazı devredemeyeceği, taşınmaz üzerinde kısıtlayıcı hükümler e, kuramayacağı ve kira sözleşmesini feshedemeyeceği kararlaştırılmıştır. Buradaki amaç şudur, örnek verelim, mülkiyete dayalı bir taşınmaz var, eşlerden birinin adına tapuda kayıtlı ve burası aile konutu. Bu durumda malik olan eş diğer eşin rızasını almadığı sürece bu taşınmazı satamayacak, bu taşınmaz üzerinde ipotek kuramayacak ve benzeri kısıtlayıcı hükümler gerçekleştiremeyecektir. Amaç nedir? Buradaki korunan hukuki değer nedir? O da e, aile konutu olarak kullanılan bu taşınmazın e, sürdürülebilirliğini sağlamak. Ailenin barınma e, ihtiyacının e, giderilmesine e, sağlamak. Buna bu sürekliliği e, en, bir engelle karşılaşmasının önüne geçmek. E, bunların dışında e, aile konutu şerhi e, tapu kayıtlarına nasıl konulur? Eğer e, taşınmaz mülkiyete dayalı ise, eşlerden biri adına kayıtlıysa, malik olmayan eş tapu taşınmazın bulunduğu tapu müdürlüğüne başvurarak e, taşınmazın aile konutu olduğuna dair şerh verdirilmesini isteyebilir. E, mülkiyete dayalı olmayan bir taşınmaz ise eşler kira sözleşmesiyle kiracı olarak orada oturuyorlarsa bu durumda yine kira sözleşmesinin tarafı olmayan eş kiraya verene bir bildirimde bulunarak kendisinin de kira sözleşmesinin e, kira tarafı olarak eklenmesini e, talep etmesi halinde bu durumda kira sözleşmesinin tarafı olur diğer eş ve e, Kira sözleşmesinin ilk tarafı olan eşiyle birlikte müteselsilen sorumlu olur. Günlük hayatta aile konutu olarak özgülenen taşınmazlarla ilgili ağırlıklı ihtilaf e, ipotek tesislerinde çıkar. E, şöyle örnekleyeyim. Örneğin e, mülkiyete dayalı bir taşınmaz var. Aile konutu olarak kullanılıyor. Eşlerden biri adına kayıtlı. E, bu eş e, aynı taşı, bu taşınmazla ilgili e, bir ipotek tesis edilme, ettirmesi halinde ya da e, devir yoluna gitmesi halinde diğer eşinin rızasını almadığı sürece e, diğer eş bu ipotek tesisinden ya da taşınmaz satışından haberdar olduğu vakit bu satış işleminin ya da ipotek tesisinin kaldırılmasını talep edebilir. Özellikle e, bankalarla olan e, ilişkilerde bu çok gündeme gelir. Banka ipotek kurar taşınmaz üzerinde ama taşınmazın maliki olmayan diğer eşin açık rızasını almaz çoğu zaman. Bu durumda malik olmayan eş ipoteğin kaldırılması için taşınmazın bulunduğu aile mahkemesinden ipoteğin fekki davası açar ve bu dava e, olumlu sonuçlanır. İpoteğin kaldırılmasına karar verilir. Böyle tür durumlarda e, taşınmaz kayıtlarında konutun aile konutu e, olduğuna dair şerh e, aranmasına da ihtiyaç duyulmaz. Yani e, bankanın e, ipotek tesis ettirdiği taşınmaz e, üzerinde e, ipotek tarihi itibariyle aile konutu şerhi bulunmasa dahi sonradan açılan ipotek fekki davası e, olumlu sonuçlanır malik olmayan eş lehine. Genel olarak aile konutu ve aile konutu şerhi hakkında kısa temel nitelikli bazı bilgiler verdim. İyi günler diliyorum.